Hacer Hanım. Ay kafa kalmadı ki bende. Hacer Hanım Efe'yi almaya gitti.
Merhaba İkbal teyzeciğim.
Hoş geldin Banucuğum, gelsene.
Yorgun görünüyorsunuz.
Evet Banucuğum. Konferans için Roma'ya gideceğim ya, işim çok yoğun, onlarla uğraşıyorum.
Kolay gelsin. Pelin odasında mı?
Evet, odasında. Uzun bir sürede çıkmayacak gibi görünüyor. Çok kızdırdı beni. Çok kırgınım ona.
Ben konuştum onunla İkbal teyzeciğim. Bundan sonra çok çalışıp girecek gözünüze. Hiç merak etmeyin. Hem o da çok üzülüyor.
Neyse, daha fazla sinirlenmek istemiyorum. Elbet o da hatasını anlayacak.
Kolay gelsin size. Ben Pelin'in yanına çıkıyorum.
Heh, çalışmam gerekiyor ya. Durmadı kapı, durmadı. Ah, Berna.
Merhaba canım benim. Ozan bana kocaman bir çiçek gönderdi.
Biliyorum.
Ama bak ben de sana ne getirdim.
Çikolata mı?
Evet ama light bu. İçinde hiç şeker yok. Uzmanlar çikolatanın morali düzelttiğini söylüyorlar. İkimize de iyi gelecek. Unutacaksın, yok sınavmış yok puanmış.
Uzmanlar sınavdan önce de tatlı bir şeyler yiyin diye tavsiye ediyorlar. <laughs> Ben de rejimi bozup yedim ama bir işe yaramadı. Hem şeker yoksa bile yağ vardır bunda, sen ye.
Ya kredi kartım evde kalmış. Yoksa gelirken ithal sıfır şekerli meyve sularından getirecektim. Aa Pelin. Ya ben kredi kartı başvuru formumu sende mi unutmuşum?
Galiba.
Sen onu bana bir versene.
Ay git bankadan yenisini al. Uğraşamam şimdi. Zaten moralim yerlerde.
Ya of Pelin hadi kalk artık ya.
Of. Ya anlamıyorum kızım. Neden arıyoruz ki biz bu formu şimdi?
Ya bankanın önünden geçerken hop diye bırakıvereceğim. Şimdi yeniden mi yazayım o kadar şeyi? Üşendim vallahi.
Hı, tamam. Al işte buldum. Ne bakıyorsun öyle, rahatlasana. Bulduk işte çok değerli formunu.
Canım teşekkür ederim. Ya aslında o kadar da önemli değildi ama bir an Ozan'a verdin zannettim.
Verdim zaten. O da senin adresini telefonuna kaydetti sadece.
Ne? Telefonuna mı kaydetti?
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.